Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselam ala Resulina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azimil kerim. Kıymetli seyircilerimiz, bugünkü dersimizde inşallah hayat seyrimizi, hayat dersimizi, insanlığın hayat hikayesini Kur'an-ı Hakim'deki kıssalar ve Peygamber Aleyhisselam Efendimizin beyanlarıyla anlatmaya, işlemeye çalışıyoruz. Eğer Yüce Rabbimiz bizi bu konuda bilgilendirmeseydi, insanlığın en önemli sorusu ve en önemli konusu cevapsız kalacaktı. Neden yaratıldık? Hangi maddeden yaratıldık? İnsanlığın başlangıcı nedir? Bunları sahibi, insanın sahibi, kainatın sahibi Yüce Mevlamız bizlere lütfetmiştir, bildirmiştir. En emin meleği Cibril-i Emin vasıtasıyla, en emin kulu Muhammedül Emin Efendimizin saadetli diliyle, lisanıyla, Kur'an-ı Hakim beyanıyla bize ikram edilmiş ilimlerdir bunlar. Dolayısıyla biz de bu konumuzu Kur'an-ı Hakim'in beyanıyla takip ediyoruz. Adem Aleyhisselam Efendimizin yaratılmasına daha önceden işaretle başlamıştık ve Cenab-ı Hak meleklerine bu bilgiyi bir ikram olarak sunuyor. Onlara buyurdu ki ayeti kerimede, hani Rabbin meleklere buyurdu ki ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Bu beyan onlara ikram için söylendi ama onlar da bunu hikmetini, hakikatini, sebebini, sonucunu bilmediklerinden buyurdular. Ey Rabbimiz, yeryüzünde fesat çıkaracak, bozgunculuk yapacak, kan dökecek bir kimseyi mi yaratıyorsun dediler.
Mevlamız tabi onlara halifenin hakikatini, ne yapacağını bildirmeden böyle buyurmuştu. Onlar da melekler niye yaratılmamış bir varlık için kan dökecek, bozgunculuk yapacak demiş olsunlar. Tefsir alimlerimiz bunun şu sebeple söylendiğini beyan ederler. Daha önce, insanlardan önce yeryüzünde cinler vardı, cinler yaşıyordu. Onlara imkan verilmişti. Onlar burada çok fesat çıkarmışlar. Bozgunculuk yapmışlardı. Sonradan Allahu Teala bir grup meleğini göndererek onları terbiye etti, cezalandırdı. Denizlerin içine, dağlara, mağaralara sürdü onları. Sanki yeryüzünü boşaltmış oldu onlardan buyuruyor. Melekler de ondan dolayı, Ya Rabbi, önceki yeryüzünde gelenler böyle yaptılar, yeni gelen de mi böyle yapacak gibi endişelerini söylediler. Ve kendilerinin de acaba halife niçin yaratılır bilmediklerinden, ey Rabbimiz, biz zat-ı âlinizi hamd ediyoruz, övüyoruz, hamd ile tesbih ediyoruz, takdis ediyoruz, yüceltiyoruz. Hani artık bundan sonra ne gerek var gibi oldu. Cenab-ı Hak da Bismillah, gâle inni a'lemu mâ lâ ta'lemun. Sizin bilmediklerinizi ben bilirim buyurarak onlara tabi bir işaretle beklemelerini, susmalarını, hikmetini görmelerini emir buyurdu. Sonradan Cenab-ı Hakk'ın halifeye ne bahşettiğini ve halifelikle neyi kastettiğini onlara göstermek için Mevlamız, ayetin beyanı devam ediyor. Allah Adem'e isimleri, eşyanın, varlıkların isimlerini hepsini öğretti. Bu isimlerin içine meleklerin isimleri, eşyanın isimleri, hayvanların, ağaçların, bitkilerin, alimlerin beyanına göre varlık alemindeki Mevlamızın yaratıp da bilmesini insanlara bahşedeceği varlıkların isimleri öğretildi. Subhanallah. Çok muazzam bir şey. Alimlerimiz bunun içine insanların konuşacağı lisanların da girdiğini beyan etmektedirler. Sonra Adem Aleyhisselam öğrettikten sonra Bismillah, sümme arazahum alel melaike fekâle enbi'ûni bi esmâi hâulâi in kuntum sâdıkîn. Meleklere arz ederek hadi bunların isimlerini siz söyleyin diye Mevlamız arz edince melekler Ya Rabbim, Zat-ı âlinizin bize öğrettiğinden başkasını biz bilmeyiz dediler ve hepsini bilmediklerini itiraf ettiler. Burada Cenab-ı Hak meleklerin de ilimlerinin sınırlı olduğunu, halifeye bahşedilen ilimlerin onda olmadığını da göstermiş oldu. Meleklerin beyanı, ey Rabbimiz, Zat-ı âliniz bize ne öğretmişse biz onu biliriz. Bu da kıymetli bir itiraftır, edeptir, tavazudur. Bütün ehli ilimde bilir ki, esasen sebeplerle öğrenmiş olsak bile, bütün ilimlerin kaynağı Cenab-ı Hak'tır. El-Alim olan, her şeyi bilen Rabbimizdir. Bugün meleklerin söylediği sözü hepimizin söylemesi, bilmesi, ifade ve idrak etmesi edeptendir, hakikattir ve doğrusu da budur. Sonra Cenab-ı Hakk'ı böyle yüceltip de kendilerinin ancak ilahi ilimde ne verilmişse onu bildiklerini söylediklerinde Cenab-ı Hak Hazreti Adem'e, ey Adem sen söyle bu eşyanın isimlerini, varlıkların isimlerini buyurdu. Kâle ya Âdemu enbi'hum bi esmâihim. Onlara söyle. Felemmâ enbe'hum bi esmâihim. Adem Aleyhisselam da Mevlamızın öğretmesiyle şunun ismi şudur, şu melektir, meleğin ismini, şu insandır, şu ağaçtır, şu hayvanın cinslerine göre varlıkların isimlerini bir bir söyledi. O zaman ayrıca Rabbul Alemin buyurdu ki, ben sizin bilmediklerinizi bildiğimi söylememiş miydim? Göklerin gaybını bilirim, yerin inceliklerini gaybını bilirim. Bir de sizin açıkladıklarınızı ve gizlediklerinizi bilirim buyurdu. Meleklerin açıkladıkları şu idi diyor tefsir alimlerimiz. Adem Aleyhisselam'ın yaratılma safhasında onlar şunu beyan ettiler. Ya Rabbi, kan dökecek birisini mi, bozgunculuk yapacak birisini mi yaratıyorsun? Bu açıkladıkları kısmı idi. Gizledikleri ise biz çok muazzam bir tecelli ile nurdan yaratılmışız, biz tertemiz yaratılmışız, biz her halde öyle düşündüler. Bu gizledikleri kısmı meleklerin. Ondan daha üstün durumdayız.
ve önde bir haldeyiz. Çünkü nurdan yaratılmış varlıklar, melekler ve yaratılacak varlığın onlardan daha alt seviyede bir kademede olacağını işlerinden geçirdiler. Halifelik gibi eğer bir şerefse o ki Mevlamız onu şeref olarak bahşediyor, onun da kendi zatlarına, meleklere ait olduğunu veya layık olduğunu işlerinden düşündüler. Mevlamız hem o düşüncenizi bilirim, hem açıkladıklarınızı bilirim. Bunun içine şeytanın da açıkladığı ve gizledikleri girmektedir. Şeytan da meleklerle konuşmasında eğer bu varlık bana musallat edilirse, onun üzerinden bana bir emir verilirse ben onu dinlemem, ben ona isyan ederim demiştir. İçinden daha sonra açıkladığı içinden üstün olduğunu, yaratılan o varlık ki topraktan yaratılacağı, çamurdan yaratılacağı beden kısmı beyan edilmiştir. Bunlar, bu hakikatler Mevlamızın tabi ilminde idi, açıkladıkları da ve onların gizledikleri de. Burada bir kıymetli örnek vardır. Cenab-ı Hak ben bilirim, ben niye halife yaratacağımı bilirimin diyor. Bir örneği olarak meleklere daha sonra Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı gösterdi. Bu halife neler yapacak, nasıl bir sıfata sahip olacak, Allah'ın dostluğunda ne derece ne yapacak? Diyor Cenab-ı Hak bunun misalini Halil İbrahim Aleyhisselam'da gösterdi. Nemrut tarafından İbrahim Aleyhisselam ateşe atılırken en kıymetli halifelerden e, bir dost. Melekler dediler ki, ey Rabbimiz, dostun ateşe atılıyor, yeryüzünde tevhide inanmış, sana bağlanmış bir kulun, dostun, feryat ettiler. İbrahim Aleyhisselam için ağladılar. Rabbimiz de onlara gidin sorun. Cebrail Aleyhisselam da diyor bir grup meleğe başlarındaydı. Gidin sorun. Sizden yardım isterse yardım edin. Değilse bakın durumuna. Sonra melekler, reisi Cebrail Aleyhisselam geldi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam mancınıktan atılmış, havada o yanına yaklaşılmayan ateşin içine gidiyor. Tam o sırada ey İbrahim diye gözüktü. Kendisini tanıttı.
Bana bir ihtiyacın var mı diye sordu. İbrahim Aleyhisselam bize göre daha ne duruyorsun? İşte en fazla muhtaç olduğum an ne yaparsan yap deme zamanı idi. O da meleklerin en kuvvetlisi ve reisi diyor, sordu ki emirle mi geldin yardım etmek için, kendin mi geldin? O da dedi ki yardım için özel bir emir almadım. O halde İbrahim Aleyhisselam buyurmuş, sana gelince senin bu yardım talebine hayır, ben senden bir şey istemiyorum. Rabbime gelince mülkün sahibine, onun aşkı için yanıyor. Aşk ateşe gidiyor. Rabbim zaten halimi görmektedir. Onun benim halimi bilmesi bana yetmektedir diyerek meleğe böyle cevap verince melek hayretler içinde kaldı kardeşlerim. Ve aşk ateşin üzerine doğru gitti. Meleklerin hayreti içinde Rabbimiz buyurdu ki, ben size demedim mi? Sizin bilmediklerinizi ben bilirim. O halifelerim içinde öyle aşıklar, öyle sadıklar, öyle dostlar gelir ki bir örneği de Halil İbrahim Aleyhisselam'dır. Ben bunu söyledim size. Ben bilirim halifenin gönlünü, aşkını, sevgisini, meşkini. Ve diyor aşk ateşin üzerine düştü. Nur, nurdan gönlü aşk ile dolmuş Halil İbrahim aşk ile ateşi söndürdü. O ayrı bir safha olarak gelecek. Buradaki örneğimiz halifenin hakikatini Allah biliyor. İnsana verilen bir ruhani taraf var, bir maddi taraf var. Maddi tarafın yaratılma safhasını ayrıca ele alacağız. Aynı şekilde Miraç gecesinde de o halifelerin imamı yapılan, bütün peygamberlerin, bütün salihlerin, bütün aşıkların imamı yapılan Resulullah Aleyhisselam, Hazreti Muhammedül Emin Efendimiz, Allah'ın Habibi bu defa şu örnek yaşanmıştır. Meleklerin reisi ile, meleklerin reisi ile bütün alemin reisi yapılan Muhammed Aleyhisselam beraber yolculuk yapıyorlardı. Bir noktaya geldiler. Meleklerin makamlarının bir bitme noktası var. O alanın ötesine geçemiyorlar. Sultanul Enbiya Efendimiz ileri teşrif ettiler. Cibril-i Emin geride kaldı.
Döndüğünde yanında diye beklerken geride böyle diyor Fahrettin Razi Hazretleri, yere atılmış eski bir elbise nasıl yere serilir böyle? O da haşyetten, haşmetten, dehşetten, azameti ilahinin tecellisinden Cibril-i Emin o muazzam melek yerle bir olmuş idi. Ey kardeşim, niçin gelmiyorsunuz dediğinde, Ya Resulallah, meydan senindir, hüküm senindir, yol senindir, yetki senindir. Bizim buradan öte yetkimiz yoktur. Bir adım atarsam yanarım, o noktadayım dedi ve tavazu ile tecelliye teslim oldu. Ve halife öne geçti. Meleklerin secde ettiği Resulü Kibriya aleyhisselam Efendimiz, o zaman da Rabbul Alemin bir rivayete göre alimler demişlerdir. Meleklere Rabbimiz yine hatırlatmada bulundu. Ben dememiş miydim? Sizin bilmediklerinizi ben bilirim. İşte halifem. Melek, meleklerin reisi geride kaldı. Allah'ın hükmüdür, Allah'ın tercihidir ve insanların efendisi Sultanül Enbiya Efendimiz öne geçmiştir. Orada da işte ben bunun için insanı yarattım hikmeti ortaya çıkmıştır. Bu insan dediğimiz hakikat içinde biz de varız kardeşler. Biz. Anlatılan durumlar bizim aslımızı anlatıyor. Adem Aleyhisselam Efendimizin daha sonraki bölümlerde göreceğiz. Bütün vücudu hakikatiyle bizi temsil ediyor, bizim örneğimizi taşıyor, bizim aslımızı temsil ediyor ve taşıyor. Hepimizin manası onda yüklenmiş, çekirdek yapılmış, ondan insanlık ailesi gelmiştir. Dolayısıyla Rabbimiz hepimizi o insan, insanlığın atası Adem Aleyhisselam Efendimizin şahsiyetinde şükür, şereflendirmiştir. Halife sıfatını insanlara layık görmüştür. Özel ikram ettiği ruh vasıtasıyla ve bedenindeki harika kabiliyetler, özelliklerle Mevlamız insanlığı birinci adımını attırarak göreve başlatmıştır.
Cenab-ı Hak o görevi şimdi sırası itibarıyla bizden bekliyor, bizden istiyor, bize lütfetmiştir ve şu anda meydanda, kulluk meydanında, hizmet meydanında Mevla'ya o peygamberlerden gelen edeple, aşkla, derecemize göre ama onların yolunda, kulluk hizmetinde bizleri istemekte ve beklemektedir. Cenab-ı Hak bu görevde cümlemizi muvaffak etsin ve o şerefle başlattığı aslımızı o şerefe layık bir şekilde muhafaza ederek Zat-ı Barisinin huzuruna çıkmayı nasip eylesin efendim.